Arkadaşlar sizi daha fazla bekletmek istemedik. Hava çok soğuk. Biz daha çıkamadık içeriden, bekliyoruz uçağa gitmeyi. Ee, öncelikle Alanyaspor Başkanı ve yönetimine misafirperverlikleri için çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, Alanyaspor'da sahada siz de izlediniz, hep birlikte izledik. Çok iyi mücadele etti. Çok zevkli bir maç oldu. Ee, sonuçta üç puan aldık. Ee, gittikçe ligin boyu kısalıyor. Biz hafta hafta bakıyoruz. Bu haftayı kayıpsız kapattık. Bundan sonraki en önemli maçımız önümüzdeki haftaki maçımız. Biz önümüzdeki haftaki maça bakıyoruz. Bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Hepinize çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Ali Bey, e, taraftarlar tabii ki transferi merak ediyorlar. Evet. E, puan farkı kapandı, bir puan kaldı. Evet. Ne zaman e, sizin yani hedefiniz ne zaman zirveyi?
E şimdi Ocak ayında transferin çok kolay olmadığını biliyorsunuz. Hepimiz biliyoruz, sporla ilgilenen, futbolla ilgilenen herkes. E, ilgili e, arkadaşlarımız yoğun bir çalışma içerisindeler. Bir gelişme olunca muhakkak ileteceğiz. Yani altı Şubat'a kadar vaktimiz var biliyorsunuz ama biz o güne kadar beklemek istemiyoruz. Hocamızla koordineli bir şekilde ilgili arkadaşlar, başkanımız sürekli çalışıyorlar. Bir gelişme oldukça size bilgi vereceğiz. Şu an bir gelişme yok size söyleyebileceğim.
Sizin de alanınıza giren bir konu. John Duran'ın cezasına itiraz edildi ve e, aslında Aston Villa maçında oynayabilecek.
Evet. Evet, ettik. Doğru.
O sürece dair bilgi verebilirsiniz.
Yani biz Fenerbahçe'nin menfaatleri çerçevesinde e, o sevk olunan bütün maçlarda gerekli hukuki mücadelemizi yapıyoruz. Sonuna kadar haklarımızı korumaya çalışıyoruz. Hem kulübün hem futbolcularımızın. Ee, dediğim gibi orada yaptığımız itiraz da sonuçlandı. ikiden bire düşürüldü cezası. Aston Villa maçında futbolcumuz, hocamız da eğer uygun görürse sahada olacak.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar hepinize. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Var olun.